Bunu herkes yapabilir.
Susuz tarım, susuz tarım, e, diye bir kavramdan söz ediyorsunuz. Biraz onu açalım.
Evet.
Mümkün mü susuz tarım? Susuz tarım nasıl bir yöntemdir?
Evet. E, susuz tarım e, çok ilgi uyandırdı. Şu anda Türkiye'de en geniş kapsamlı ekolojik kent partisi yapıyor. Biz bunun e, tecrübelerini Hatay Şenköy'de, e, eşim Hataylı.
Hı hı.
Orada e, gördük yerinde bunları insanlara anlatmaya başladık ve dediğimiz gibi hani e, susuz tarımda genelde e, tahıl üzerine çok fazla kaynakta kaynakları var ve bilgi de var. Ama bir domates, bir biber, bir patlıcan, hani bunlar susuz yetişebilir mi? Yani kavun, karpuz, e, kabak, börülce, yani ben inanamadım, mısır bile yetişiyormuş.
Mümkün değil.
Ya mısır normalde sulak alanda yetişiyor.
Nasıl olur peki? Çok su ister. Evet.
Ama bunların hepsini kırdı. Yani patlıcan mesela, hani sulamazsan acıma olur. Ama ne yapmışlar? Eski zamandaki kıtlık dönemlerinde yine patlıcan yetiştirmişler. Acı bir şekilde tüketmişler. Biz şimdi bunu sulayaraktan ata tohumlarıyla e, üretimi yaparak bu e, acımanın da önüne geçiyoruz. Şu anda normal bir şekilde tüketimini yapıyoruz. Şimdi bu nasıl oluyor?
Peki nasıl oluyor susuz tarım? Evet.
Evet. <laughs> Bu çok önemli. E, şimdi biz orada yapmış olduğumuz çekimlerde birçok kişi zaten inanmıyor. Yani mısır nasıl susuz yetişir veya patlıcan susuz yetişebilir mi? E, bunu direkt yerinden kayda aldık. YouTube kanalımızdan yine paylaştık. Oradaki toprak yapısı özellikle e, Akdeniz bölgesinde, Hatay yöresinde, e, Yayladağ tarafında e, topraklar çok taşlı.
Hı hı.
İnsanlar orada üretim yapmak için o taşları makine sokup içerisine tarlanın temizliyorlar.
Temizliyorlar.
Yoksa üretim yapamıyorlar. Her taraf taşlık.
Evet.
İşte buradaki taşlar e, ve toprağın yapısı ve bir de orada e, garbi havası diyorlar. Yani yöre, yöresel olarak insanlar orada garbi geldi diyorlar.
Hı hı.
Sabah erken kalktık e, ezan saatinde yeni e, şafak söküyor. Burada e, bir bulut. O köylerin üzerinde bir bulut geziyor. Yani onu ben kayda da aldım, hatta elimle gösteriyorum videolarda.
Hı hı.
Bir bulut geliyor, tarlanın üzerine çöküyor. Oradaki bitkiler orada yaprakları ıslanıyor. Ben bunu şeyde gösterdim. Arabamın camı buğulanmıştı. Elimi sürdüğümde damla damla damlacıklar aşağı doğru süzüldü.
Hı hı.
Her taraf su gibi. Buradaki nemi buradan almış. Toprağın yapısı dediğimiz gibi taşlık olması. Bunlar da toprağın nemini kaybetmesini engelliyor. Bir de bizim atalık tohumlarımız var. Bunlar yüzyıllardır sürdürülmüş. Bu şekilde kaybetmemişler. Bu tohumlar o iklime alışmış.
O toprağı tanıyor değil mi tohum?
Ve bu şekilde.
Evet.
Evet. Bu çok önemli. O yörenin kendi topra- e, tohumu ve bunu kaybetmemişler. Çiftçiler bunu yıllarca alıp to- e, tohumlarını kendileri e, tekrar tekrar buradan ürün hasat yapıyorlar.
Hı hı.
Bir traktör domates topladık. Hatta ben oraya yazmıştım. Dedim ki işte bir traktör atalık tohum. Traktör dolusu. Yani mükemmel bir şey.
Peki şunu, şuna açıklık getirmek isteriz.
Evet.
O bulunduğunuz bölgede o sabah gelen gri bulut, yani o sabah çiğlenmesi dediğimiz, e, olaydır o ve taşlı toprak mı, e, susuz tarımı olanaklı kılıyor?
Evet.
Sadece o bölge için mi geçerli yani bu sözünü ettiğiniz yöntem?
Evet.
Evet, genelde e, ülkemizde birkaç yerde var.
Evet.
Mesela Adıyaman Deşti'de aynı şekilde. Orada da domatesler susuz yetişiyor.
Hmm.
E, buradaki havanın etkisi, oradaki toprak yapısı ve tohumların oraya alışık olması bu şekilde üretim sağlanabiliyor susuz tarım.
Evet. Evet. Sağlanabiliyor.
Ama biz bunu ne yaptık?
Şimdi evet.
üç binden fazla tohum e, dağıtımı yaptık. Ekolojik Kent Bahçesi tohum paylaşım etkinliği düzenliyor e, her yıl. E, bunu
Nereden buluyorsunuz tohumları? Onu da merak ediyoruz. Atalık tohum diyorsunuz. Hiç kolay bir şey değil atalık tohuma ulaşmak, atalık tohumu elden ele çoğaltabilmek.
evet.
Bu çok değerli bir çaba.
Yaprak gözeneklerinin altının açık olduğu zamanlarda bu nemli hava oradan girerek bitkinin su ihtiyacını karşılıyor. Bu sayede buradaki yetişen, bostanda yetişen bütün sebzeler susuz bir şekilde yetiştirilebiliyor. Birçok yerde soru geliyor, susuz yetişir mi diye. Burada örneği var. Örneğini sizler için paylaşıyorum. Kent Bahçesi YouTube kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yapmış olduğunuz paylaşımları beğenip altına yorum yazarak bize destek olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.